Herkese merhaba, Borsa Yatırım'a hoş geldiniz. Bugün AVOD hisse senedi ve Gübretaş fabrikalarının karşılaştırma analizini yapacağız. AVOD hisse senedi şu aşamadan sonra, evet 13 Temmuz'dan sonra şurada bir %10 yapmış. Evet. Ardından tekrardan bir %10 yapmış. Yani toplamda %30'u geçik bir fiyatlama olmuş. Ben KAP'ta haberlerine baktım AVOD hisse senedinin. Yani KAP'taki haberlerinde böyle bu %30'luk fiyatlanabilecek bir haber görüntüleyemedim. Siz de bakabilirsiniz KAP'taki haberlerine. Yani AVOD hisse senedi ile alakalı ben bu mevcut yükselişi şuna benzetiyorum. Ya bu spekülatif bir hareket çünkü aslında spekülatif diyebiliriz çünkü sonuçta KAP yasal bir platform. Burada Borsa İstanbul'daki şirketler eğer şirketle ilgili olumlu bir haber varsa buraya iletmek zorunda. Ama buraya iletilmeden yükseliyorsa biz buna spekülatif hareket diyoruz. Hani bu daha önceden örneğin Gübretaş Fabrikaları hisse senedinde burada farklı bir durum söz konusu olmuştu. Gübretaş Fabrikaları ne kadardı bakalım bir 3,5 milyon ton ons altın rezervi buluyor. Yani bunun Türk lirası karşılığı o dönemki bir bakalım burada da yazıyordur muhtemelen. Yani muhtemelen 48 milyar Türk lirası yapıyor. Yani çok yüksek, astronomik bir tutar. O zamanki dolar karşılığı da 6,5 milyondu. Öyle hatırlıyorum. 6,5 milyon dolar olarak geçiyor. Yani buradaki bu durum bununla kıyaslanabilir mi? Yani onunla örneklendirilebilir bence. Buradaki örneklendirmeyi de buna göre yapacağım ben. Yani %30 yükselmesi çok yani astronomik bir durum. Burada neye göre yükseldi? Ben normalde genel bir temel analize bakalım isterseniz. AVOD hisse senedine. Yani genel temel analizinde 90 milyon sermayesi olduğu iletiliyor. En son dönem net karında 5 milyon 843 bin 401. Önceki dönemde daha az diye hatırlıyorum. Bir bakalım. Evet, önceki dönemde 320 binmiş. Yani burada zararını arttırmış. Bu açıklandığı tarihte 6. ayın 7'si. Şu aşama. Ki o aşamadan sonra zaten bir düşüş olmuş ama zaten borsa ile alakalı. Yani burada neye göre yükseldi? KAP'taki yakın dönemdeki haberlerine baktım, böyle bir haber yok. Çok böyle olumlu bir haber görüntüleyemedim.
Buna ilaveten yani buradaki durum şunu ileteyim arkadaşlar. Siz borsada aslında bir beklenti satın alıyorsunuz. Siz için beklenti o hisse senedinin yükselmesi. Ama tabii bu neye göre yükseleceği şartlara göre değişebiliyor. Yani Gübretaş fabrikalarının 3,5 milyon ton altın rezervi bulması, 3,5 milyon düzeltiyorum, 3,5 milyon evet onsluk altın rezervi bulması yani hayal gibi bir şey ama bulundu ve bu bulunmadan bu fiyatlama aslında zaten yapıldı. Yani tamamı yapılmasa bile büyük ölçüde yapıldı. Bir elimdeki verilerden bakayım ne kadar yapıldı. Yani örneğin bu fiyatlamaya baktığımızda tarih bazlı bakacağım. Evet. 21 Eylül 2020 tarihinde kapanışını 28.56'dan yapmış Gübretaş fabrikaları. Bu haber kapa düştüğü tarih ise 22 Aralık 2021. Yani o dönemde sürekli bir yükseliş trendine yürüyor ama KAP'ta böyle bir haber yok. Aslında bu yükselişin nedeni çok önceden belli ama KAP'a düşmüyor. KAP'a düşmediği için de burada bir spekülatif hareket oluyor. Yani bunu kimse anlamlandıramıyor. Sonuçta KAP'ı siz baz alıyorsunuz. Ardından yani buradaki fiyatı 28 TL Türk Lirası olarak gözüküyor. 21 Eylül'e kadar 67 Türk Lirası'nı görüyor. <coughs> Pardon arkadaşlar. Yani %100'ün üstünde bir artış oluyor ve ardından da bir hafta tavan gidiyor bu hisse senedi ve tavanı 88 Türk Lirası 60 kuruşa kadar yükseliyor. Yani burada şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bir hisse senedi yükselirken kesinlikle spekülatif demeyebiliriz. Bunun arkasında neler olduğunu bilemiyoruz. Belki AVOD çok büyük bir anlaşma yaptı ya da geçmişte yaptığı anlaşmalar şu an fiyatlanıyor olabilir. Çünkü örneğin bir şirket önemli bir iş yaptığında bu fiyatlamayı anında yapmayabiliyor piyasa koşullarına göre. Daha sonradan da yapabiliyor. Yani bu fiyatlama ya daha önceki yapmış olduğu işlerinden dolayı şu anki fiyatının ucuz görüldüğü için olabilir. Ama şu anki piyasa değeri defter değerine baktığımızda AVOD'un yani 7.79, 7,79 bu çok yüksek. Fiyat kazanç oranı da çok kötü. Sermayesine oranla karları zaten yerlerde. Yani burada demek istediğim şey arkadaşlar, siz borsada beklentiyi satın alıyorsunuz. Bu beklentiye göre de fiyatlamalar söz konusu olabiliyor. Bazen satın almadığınız beklenti bile oluşabiliyor. Gübretaş fabrikalarında olduğu gibi. Gübretaş fabrikalarında genel bir bakış yapalım.
Evet, Gübretaş fabrikalarının sermayesi 334 milyon. En son dönem net karı son 12 aylıkta 315 milyon. Düzeltiyorum. En son dönem net karı 123 milyon küsür. Net dönem karı ise son 12 aylıkta 315 milyon. Yani olumlu bir şirket. Piyasa değeri defteri 12 olarak gözükse de yüksek ama fiyat kazanç oranı da yüksek ama karlılığı yüksek bir şirket. Bakalım Gübretaş fabrikaları ile ilgili de elimde bir analiz, bir not metin var mı? Evet, Gübretaş fabrikaları ile alakalı elimde şöyle bir bilgi var. Burada en son dönem net karında 123 milyon olarak gözüküyor. Yani önceki dönemde ise 69 milyonmuş. Yani bir düşüş var. Yani bu pandemiye de bağlanabilir. Başka da bir haber görüntüleyemedim. Gübretaş fabrikaları olumlu duruyor. Çok yani hareketlerine baktığımızda özellikle yakın dönemde böyle çok büyük olumsuz hareketler yok. Tabi buradaki hareketler sert olsa da Avod'a göre bakarsak daha sert hareketler var AVOD'da. Yani AVOD'daki bu sert hareketleri de şuna yorabiliriz. Burada AVOD'un sermayesine bakalım. Evet, AVOD'un sermayesi yani Gübretaş fabrikanın sermayesi kıyaslanamayacak kadar az. Bakalım bir. Evet, AVOD'da 90 milyon sermaye var. Gübretaş fabrikası ise 334 milyon. Yakın dönemde BIST 30'daydı. Şu an ne oldu en son hatırlamıyorum ama yani Gübretaş fabrikaları köklü bir firma. Yani bu sert hareketler genelde arkadaşlar sermayesi düşük olan şirketlerde olabiliyor. Benim yani bu konuyla alakalı farklı yorumlayacağım şöyle bir durum var. AVOD'da bu yükseliş devam edebilir çünkü Gübretaş'ta da bir yükseliş olabilir. Bunun nedeni şu anda Borsa İstanbul bence bu yurt dışı piyasalarda en son ayın 23'ünde de olumlu bir kapanış oldu. Amerikan endeksleri, Nasdaq, S&P ve diğer endekslerde de bir olumlu kapanış oldu. Yani yaklaşık bir haftadır yanlış hatırlamıyorsam yurt dışı piyasalarda sürekli olumlu açılış ve olumlu kapanışlar oluyor. Bazı endekslerde düşüklük olsa bile. Yani bu artık yurt dışı piyasalardaki bu olumlu havanın da dünya piyasalarındaki olumlu havanın da ben Türkiye'ye, BIST İstanbul'a yansıyacağını düşünüyorum.
Buna ilaveten de arkadaşlar yani Borsa İstanbul'da 3'er ve 4'er aylık, hatta 4'er aylık ya da 6'şer aylık periyotlarda da böyle yatay gitti ya da düşüş yaşadığı dönemler olabiliyor. Bunlar standart. Yani borsanın geçmişine de bakarsanız BIST'te sürekli böyle düşüşler, yükselişler normal. Yani arkadaşlar zaten Borsa İstanbul ticari faaliyetlerin yönettiği bir platform. İnsanlar burada ticaret yapıyor. Nakite ihtiyaç duyduklarında da satışlarını gerçekleştirebiliyor. Satışlarını gerçekleştirince de Borsa İstanbul'da düşüşler olabiliyor. Benim aktaracağım başka bir yok arkadaşlar konuyla alakalı. Yani buradaki bu hareketin nedenini ilerleyen zamanlarda beraber göreceğiz. Ya da göremeyebiliriz. Spekülatif bir hareket de olabilir, manipülasyon da olabilir. Demek istediğim şey şu anda AVOD'la ilgili genelde olumsuz bir hava var. Ama tabii her şey sadece temel ve teknik analize göre ilerlemiyor. Bunun dışında Gübretaş fabrikalarında olduğu gibi örneğin zamanda örneğin bir beklenti gerçekleşmiş oluyor ya da bu tam olarak gerçekleşmeden fiyatlamalar olabiliyor. Fiyatlamalar olmayabiliyor. Daha sonradan da gerçekleşebiliyor. Örneğin Gübretaş fabrikaları. Bu olay muhtemelen daha önceden belliydi ama KAP'a duyurulmadı. Fiyatlamayı fazlasıyla yaptı. Beklenti gerçekleşince de topu topu bir hafta tavan gitti. Aktaracağım başka bir yok arkadaşlar. Kanalımıza destek olabilmek için lütfen abone olun. Bildirimlerinizi açın. Beğenmeyi de unutmayın. Herkese arkadaşlar bol kazançlar diliyorum. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.